Aday tanıtım toplantısıyla birlikte çalışmalarımıza start verdik.
Seçim kampanyasına İzmir'de Menemen'den başlayan Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Genel Başkan Özel Temsilcisi ve aynı zamanda Memleket Partisi 2. Bölge 1. sıra Milletvekili adayı Asuman Ali Güven bugün Ödemiş'te partililer ve vatandaşlarla Memleket Partisi Ödemiş İlçe binasında bir araya geldi. Güven'i burada Memleket Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Özay Yiyen ve partililer karşıladı. Yerelgücü açıklama yapan Güven şunları kaydetti.
28 milletvekili adayımızı basına tanıttık ve dün Menemen'de Kubilay Anıtı'na çıkarak partimizin ikinci bölgede çalışmalarını aktif şekilde yürütmeye başladık. Tabii Menemen Anıtı'nda ziyaretimiz, orada yaptığımız açıklama bizim laik düzene, Cumhuriyet'in laiklik vurgusunu önemsediğimizden laikliği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin olmazsa olmazı olduğunu belirtmek amacıyla Kubilay Anıtı'ndan ikinci bölge çalışmalarımızı o anıt ziyaretiyle başlattık. Ardından da Menemen'de bütün gün çalışmalarımızı yürüttük. Bugün bir grup arkadaşımız Aliağa'da, bir grup arkadaşımız Karşıyaka'da. Ben de ikinci bölgenin birinci sırasında milletvekili adayı olan Asuman Ali Güven olarak Ödemiş'teyim. Küçük Menderes Havzası bizim için çok değerli. Çok iyi bildiğim bir bölge. Hatta büyüdüğüm, yetiştiğim bir bölge. Beydağı'ndan, Kiraz'ından, Ödemiş'inden, Tire'sinden, Bayındır'ından neredeyse tamamını en iyi şekilde bilenlerden birisiyim. Bu toprağın insanıyız, bu toprağın çocuğuyuz. Gençliğimiz bu topraklarda geçti. Yıllarca bu topraklarda demokrasiden yana, özgürlüklerden yana, Mustafa Kemal Atatürk çizgisinden yana, Cumhuriyet'in temel değerlerinden yana siyaset yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Gerçekten bugün ülkemiz oldukça sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Her boyutuyla ülkemizin her alanda büyük sıkıntıları var. Artık bu iktidar 21 yılını doldurmuş bir iktidar, ekonomik ömrünü tamamlamış. Artık Türkiye'nin sorunlarını çözme noktasından ciddi şekilde uzaklaşmıştır. Bizim muhalefet olarak bu iktidarı artık ülkemizin yönetiminden uzaklaştırma göreviyle karşı karşıyayız. Ama bunu yaparken de doğru bir çizgide yapmamız lazım. Doğru bir anlayışla siyasetimizi yürütmemiz lazım. İdeolojimiz, politikamız, siyasetimiz Cumhuriyet değerleriyle örtüşen bir politika olmalı. Türkiye'nin laik düzenine, Türkiye'nin demokrasisine, özgürlüklerine, barışına sahip çıkan, bu konuda bu ilkelere sonuna kadar sahiplenen bir parti olarak biz duruşumuzu sergiliyoruz. Bu konularda hiçbir tavize gerek olmadığını düşünüyoruz ve yolumuzu ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyerekten devam ediyoruz. Hiçbir partiyle partimizin ittifakı yoktur.
Partimiz bugün artık baraj sorunu olmayan, şu anda üçüncü parti konumuna hızla gelmiştir. İzmir'de şu an partimiz üçüncü partidir ama yine de biz onu daha yukarılara taşımak için çaba içindeyiz. İzmir'de partimizin büyük bir karşılığı olduğunu düşünüyoruz. Bunun da nedeninin duruşumuz olduğunu, ilkeli bir davranışımızın olduğunu, Atatürk ve Cumhuriyet değerlerine ciddi anlamda sahip çıkan, onun sözcüsü olan bir parti olduğumuzu ve parlamentoda bu konuda her türlü bu Cumhuriyet değerlerine sahip çıkma, laikliğe sahip çıkma gibi en temel değerlerimizi sonuna kadar mecliste sahip çıkacağımızı söylemek istiyorum. Maalesef bugün bazı partilerin İzmir'deki adayları Atatürk'e faşist diyebilen, ırkçı diyebilen insanlar bu partilerden aday gösterilmiştir. İzmir bu ülkenin kurucu ilidir. İzmir bu ülkenin kurtuluş şehridir. İzmir 9 Eylül'ün yaşandığı, kutlandığı bir kenttir. Emperyalizme karşı ilk kurşunu atan bir şehirdir ve eğer Türkiye'de Cumhuriyet kurulduysa bu konuda İzmir'in büyük katkıları olmuştur. Şimdi de günümüzde artık Cumhuriyet değerlerine sahip çıkma vaktidir. Biz bu konuda bütün halkımızı birlikte olmaya, birlikte yürümeye ve ülkemize sahip çıkmaya, İzmir'imize sahip çıkmaya davet ediyoruz. Memleket Partisi Atatürkçülerin partisidir, Cumhuriyet'in partisidir. 9 Eylül'ü savunanların, kutlayanların partisidir. Onun için ben halkımızdan, özellikle de Küçük Menderes bölgesinde yaşayan Beydağ'ından, Kiraz'ından, Ödemiş'inden, Tire'sinden, Bayındır'ına kadar partimize sahip çıkmaya, partimize oy vermeye ve milletvekillerimizi parlamentoya göndererek orada Cumhuriyeti savunan milletvekillerini görmesini istiyorum. Mutlaka bu ülkenin geleceği için, mutlaka bu ülkenin bekası için Memleket Partisi'ne ihtiyaç var. Onun için Memleket Partisi parlamentoda olmalıdır, olacaktır. Bu koşullar önemli ölçüde vardır. İzmir'de de bu konuda gerekli desteği göreceğimize inanıyorum.